Patosta'dan selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi şu merdiven sekiz yüz basamaklı merdivendir. Tabi orijinalini bozdular. Burası bulunduğumuz yer Patosta. Bakın şurası da köydeki cami. Bu yüzden hava çok sıcak. Hava temiz. Güneş çok yakıyor. E, rütubet yok. İşte tekrar e, Patosta'ya geldik. Lan burası meşhur bir Patostadır. Bu her taraf bilir. Şurası çeşmedir. Bakın. Böyle yine devam ediyoruz. Bu merdivenleri ilkokul dönemlerimde inip çıkardım. beş sene okul okudum, dört sene çıktım buraya. Yani bakıldığı zaman burası sakat bir yerdir. Nasıl sakat? Bunu da söyleyeyim. Şurada akşamları ezan okunduktan sonra ha burada cinler olurdu. Ha, tam burada. Şurada çok cin olurdu. Buradan böyle büyük gözler görünürdü. Buradan birileri çıkardı böyle şey gibi, ne derler? Heykel gibi şeyler çıkardı. Kedi çıkardı. Kö köpek çıkardı. Bu bizi korkuturdular burada. Şurada rahmetli İhsan Emici, Osman'ın babası, Hüsnü'nün oğlu, akşam çıkarken gece ne oldu? Bu cinler buna görününce bu korktu, bayıldı. Sabaha kadar burada kaldı. Sonra birisi böyle geçerken görüyor, uyandırıyor falan filan.